Rabbim cümlemizden razı olsun. Kardeşimizin çıkmış olduğu ahiret yolculuğunda eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Da makbul eylesin.
Allah için namaza, Resulullah için salavata.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ayhan kardeş.
Akşam saatlerinde kaybolduğunu e, öğrendik. Pazartesi günü de e, polise ihbar verildi. E, ondan sonra bir arama çalışması başlatıldı. E, dün de Niksar'dan bir üzücü haberle teşhis için gittik. Onun olduğunu öğrendik. Bir kişi e, alınmış diye duyduk ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz tabii. İnşallah bu olay aydınlatılır. Bize bu acıyı yaşatanlara da Allah acıyı yaşatır. Vallahi herhangi bir husumeti yoktu. Melek gibi insandı. Evinden camiye, camiden işine giden bir adamdı. Hani böyle bir adama bu yapılıyorsa neden olduğu da açık bir ortaya çıkması lazım artık. Hani gerçekten çok üzücü bir olay. Benim akrabamdı. Sevdiğim, saydığım abimdi. Biz hatta büyük olarak da dayı diyorduk. Hani inşallah bulunur yapan kişiler.
Büyük ihtimalle taşıyacaklar buradan görüntü almaması.
Evine gitsin, evine bir bakın önce, evdeyse şey yapın da. Tamam, tamam.
Senin ucundaki gözden
Abi Olay yeri yeni geldi.
İkincisi?
Ee, onları aldırdım.
altmış altmış bir. Evet tamam. Hadi sağ ol.
Kimse var mı?
Alo.
Var mı abi? Hiç uğraşma. Kapalı zaten. Kapalı.